Geçtiğimiz Sokakların yeni bölümünden herkese merhaba, ben Taha.
Ben Bilge Su.
Hoş geldin Bilgesu.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Bugün enteresan bir konu konuşacağız. O konu da <laughs> bence eğlenceli. Konumuz mekanlar ve tuvaletleri.
<chuckles> Evet, güzel konu. <chuckles>
Ya bir tuvaletin kendi fiziksel özellikleri muhabbeti var. Bir de işte kadın tuvaletindeki şeyler ve erkek tuvaletindeki şeyler gibi iki konuyu konuşabiliriz. Yani 2 dakika tuvalete gittiğinde <laughs> başına gelen bir olay. İşte kapıyı açmak isterken biri pat diye kapıyı açıyor ve birine çarpıyor kapı. Küçücük bir tuvalet. İki kişi aynı anda ancak girebiliyor. Lavabo var yok işte. Ve oradaki az kişinin kullanabileceği tuvaleti bazılarının çok uzun zaman işgal etmesi gibi bir hikayesi vardı. Hiç öyle bir şey yaşamadım erkekler tuvaletinde ki erkeklerin hepsi de o kadar temiz değil maalesef.
<chuckles>
<laughs> Yani bilmiyorum, sen bir genel kullanıcı deneyimi aktarımı yaparsak mesela <laughs> ya çok teknik bir şeymiş gibi söyledim ama erkekler tuvaletinde aslında bizim kullanabildiğimiz hem kapalı tuvalet alanları hem de pisuvar gibi bir şey olduğu için hızlı bir şekilde girip çıkabiliyoruz biz.
<chuckles>
Ve ben elini yıkamayan birçok erkek olduğunu biliyorum. Ben asla öyle değilim ve yani 2-3 kere bile yıkadığım olur ama yani çok abartmam genelde. Yıkarım ama yıkamadan çıkmam. İnsanlar hunharca kullanıyor gibi geliyor bana negatif kötü anlamda işte. Hani mesela ben temiz tutmaya çalışıyorum ama hiç kimsenin umurunda değilmiş gibi de bir durum var. Ve titiz olmaya çalışıyorum. Ortamın da titiz olmasını istiyorum ama hani ya o şuranın tuvaleti çok iyi dediğim bir yer yok aslında. Hani bir deneyimsel açıdan bizimki çok pratik, hızlı. Mesela ben çok önemsemiyorum kalabalığı. Çünkü hızlı bir akış da var. Kendi deneyimim açısından baktığımda biraz daha pratik ve rahatmış gibi geliyor ama senin tarafında nasıl? Yani kadınlar, <laughs> yani siz daha titiz olmanız gerekiyor aslında ama ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya bunun aslında tamamen cinsiyetlerden bağımsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani bu temizlik anlayışı cinsiyetler üstü bir şey. Tanımlı tanımsız bütün cinsiyetlerden bağımsız. Çünkü yani bu genellemeyi hiçbir zaman ben anlamadım. Yani bazen unisex tuvaletler var. Hani her cinsiyetten insanın kullanabildiği ve tertemizler. Bazen bir kadınlar tuvaletine giriyorsun. Yani bu insana bağlı bir şey. Senden önce giren berbat bir iş çıkardıysa <chuckles> çok da yapabilecek bir şey yoktur ya da bütün kadınların suçu da yoktur.
<laughs>
<chuckles> Keza erkekler için de öyle. Başka cinsiyetlerde de öyle. O yüzden Bunun böyle dediğim gibi yani cinsiyetlerden bağımsız değerlendirmek lazım. Ama ben kadınlar tuvaletini çok severim Taha. Yani şöyle çok severim. İçeride muazzam bir dayanışma vardır. Bunu sizler pek bilemiyorsunuz, giremiyorsunuz içeri ama böyle inanılmazdır ya. Mesela senden önce birisi tuvalete girer ve mutlaka çıkarken sana gülümser, sen sıra bekliyorsan. Yani hani o gülümsemenin mantığının ne olduğunu bilmiyorum ama bunu otomatik yaparsın. Yani ben tuvaletten çıkarım ve kapıda biri bekliyordur, ona gülümserim. <chuckles> Yani böyle bir orada şahane bir sinerji yaratılır. Tuvalet bir anda böyle <chuckles> aurası değişir tuvaletin falan böyle. Ondan sonra bak mesela mutlaka işte bir tarafta makyaj yapan kadınlar vardır, bir tarafta üstünü başını düzelten, bir tarafta üzerine bir şey döktüğü için ıslak mendille onu temizleyenler ve mutlaka birileri birilerine laf atar, der ki işte ay inanamıyorum eteğine bayıldım yani. Bu mutlaka olur ya da mesela birisi ağladığında diğer kadınlar işte dışarıdan birbirlerine böyle endişeli gözlerle bakarlar ve içeridekine nasıl yardımcı olacaklarını düşünürler. Mutlaka neyi olduğunu sorarlar. Yani bu benim için hani böyle bir kadın dayanışmasının en görünür olduğu yerlerden biri olan yer tuvalet benim için. O yüzden ben her zaman çok severim ve onun için de bence biz kadınlar olarak beraber tuvalete gidiyoruz. Yani mekanlarda da dikkat edersen mutlaka hiçbir kadın sessizce çıkıp gitmez ve her zaman sorarız. Ben tuvalete gidiyorum ve mutlaka birileri bize katılır. Bayılırım. Yani oranın ortamı, şeyi, her şey bambaşka. <chuckles> Bir de ama sana şu noktada katılıyorum. Tuvalet benim de kırmızı çizgim. Yani istemem lüks ayakkabılar, işte 15.000 liralık çantalar. Hayır, hiçbirini beklemiyorum, hiçbirini istemiyorum ama tuvaletimi yaptığım yerin iyi bir yer olmasını istiyorum. Yani konforlu bir tuvalet istiyorum.
<chuckles>
Gerçekten hani yatağım o kadar konforlu olmayabilir. Arabam çok eski model olabilir ama girdiğim tuvaletin iyi olmasına çok önem veriyorum. O yüzden dediğin şeye katılıyorum. Yani umarım kadın erkek tüm cinsiyetlerden temiz bırakırlar ve tuvaletlerin kendileri de iyi olur.
<chuckles>
Yani orada bari mutlu olalım. Yani hani bunu istiyorum. Çok değil bence.
<chuckles> Ya ben de bir portal açtın resmen. Ben kadınlar tuvaletinde bu kadar olayın olduğunu bilmiyordum ki hep pozitif şeylerden de bahsettim. Biz orada hani yani bilmiyorum yani erkek dayanışması falan yok tuvalette, öyle bir şey yok. <chuckles> Yani kimse kimseye gülümsemez.
Tahmin etmek hiç zor değil. <chuckles>
Kimse kimseye gülümsemez. Hatta çıkarken sen giriyorsan bir yüzler <chuckles> buruşturulabilir duruma göre.
<chuckles>
Yani böyle hiç eğlenceli bir yer değil o anlamda ve yani biri ağlıyorsa belki sorarım da erkekler tuvaletinde ağlayan birini de görmedim henüz.
<chuckles>
Ama onun dışında çok ya biz bayağı mekanikmişiz ya. Gerçi gir çık hani. Ama senin anlattığın tarafa baktığımda o dayanışma ve evet beraber gidiyoruz dediğin şey de biraz bende biçimlendi. Hani kadınlar hep beraber gitmelerine alışmıştım. Hani hadi beraber gidelim kısmını biliyordum.
Hı.
Ama içerideki bu olayları bilmediğim için şimdi daha anlamlı geldi bana.
<chuckles>
Ve eğlenceli.
<chuckles> Yeni bir pencere açtım.
<chuckles> Bu arada ben unisex tuvaletten bahsettin ya, unisex tuvaletlerin gerçekten normal tuvaletlere oranla daha temiz olduğunu ben de düşünüyorum ve unisex tuvaletin bence okay bir şey olduğunu da düşünüyorum.
Değil mi? Genel tuvalet fikri zaten çok hoş değil. Yani bu ev dışındaysak, işte, mecbur kaldığımızda kullandığımız bir şey. Çünkü garip bir şekilde, yani bunun kesin, sosyologlar, psikologlar açıklamasını yapar. Freud mutlaka değinmiştir diye tahmin ediyorum. Yani tuvalet, hani, çok zaten mahrem bir şey. O yüzden o anı, böyle yan yana kapılarda, ya güya kapı kapalı ama, hani, zaten tavan birleşik falan yani ya da, işte, alttan ayağını uzatsan yandaki kadına, hani, o çekebilir falan ayağını. Yani zaten çok mahremiyetten yoksun aslında o genel tuvaletler. Ama yani bilmiyorum ya. <chuckles> Böyle, hani, çok önemli yani bu o mahrem anı, hani, böyle daha temiz, daha güzel yaşamak, daha mümkün olduğunca birbirimiz için kolaylaştırmak, birbirimize, daha onu böyle tatlı bir hâle getirmek. <chuckles>
Evet, katılıyorum. Mahremiyet kısmı da sıkıntılı ki erkek dünyasında pisuvarların yan yana olması ve ya tabii ki kimse kimseye bakmıyor ama o bakılabilir olma ihtimali bile hani ve çok ciddisindir.
<chuckles>
Ya ben Ata Demirer yüzünden pisuvara gidip <chuckles> işeyemiyorum çünkü ya tek kişilik dev kadroda bir pisuvar hikayesi anlatıyor. Bu pisuvar hikayesi de şöyle, inanılmaz sıkışıyor ve yana yana tuvalet arıyor. Sonra gidiyor bir tane cami buluyor. Caminin tuvaletine gidiyor. Pisuvar varmış orada ve pisuvara işemek istiyor. Yanına geliyor bir tane adam. Adam salıyor birden ve çok rahat bir şekilde yapıp çıkıyor. Ama onun yanında olmasının onda verdiği gerilimden dolayı ne kadar tuvaleti olursa olsun orada adam yapamıyor. Ve her pisuvarda aklıma bu hikaye geliyor. <chuckles> Yani hiçbir şey yapamıyorum ve bu rahatsız edici bir şey ve böyle şeyler de var hani.
<chuckles>
Mahremiyetin hiç hiç olmadığı kısımda bence o pisuvardır. Kadınlar için de katılıyorum. Yani kapalı tuvaletler ve ayağını uzatsan görünecek falan filan. Ya da birbirine çok müdahil olabilecek alanlar. Enteresan ya gerçekten ve bir konuya daha değinmek istedim. Şimdi bazı tuvaletler de gereğinden fazla büyük. Ankara'da bir kafe vardı. Gidiyorsun salon kadar tuvalet. Bilmiyorum benim fakir zihnimin <chuckles> bende bıraktığı hisler mi ama bir tuvaletin çok büyük olması da bana bir rahatlık vermiyor. Sen öyle bir tuvalete gittin mi ve böyle bir şey hissettin mi? Yani ben rahat edemedim ya. Bu tuvalet ne kadar büyük ve büyük olması beni rahatsız etti.
<chuckles> Ya, bak dediğine şöyle katılabilirim. Öyle bir tuvalet çok gözümde canlanmadı. Yani malum, hani, mekânın kısıtlı bir yer olduğu düşünülürse genelde yapmıyorlar ama dediğin şeyi çok iyi anlıyorum. Yani alıştığında ya çünkü tuvaletler, hani, en büyük evde bile çok büyük olmaz falan ve, hani, görmeye alıştığın, içinde bulunmaya alıştığın bir büyüklükten farklı bir şekle geçince normal bence hissettiğin şey. Tamamen normal. Ben de öyle hissederdim.
Şey de olabilir, tuvalette basılma korkusu da olabilir. Bilmiyorum yani. <chuckles>
<chuckles> <chuckles>
Evet. Bu anlattığım tuvalet de şöyleydi. Yani kapıyı açtığında 5-6 adım rahat ileri gidiyorsun. Tuvalet orada. Lavabo alanı var vesaire ama engelli tuvaleti değil bu. Normal tuvalet. Çok büyük bir tuvalet. Yani normalde bir adım zor atarsın, tuvalet oradadır işte. Ama bunda bayağı geniş. Yani 10 adım belki maksimum ama 5-6 adımdan az değil. Böyle bir şey.
Evet, yani garip bir şekilde çok önemli ya.
Yani büyük tuvalet kısmını da konuştuk, küçüğü de konuştuk. Erkek dünyasının basit olması ve kadın dünyasının ne kadar kucaklayıcı olduğunu da konuştuk.
<chuckles>
Eklemek istediğin, böyle aklına takılan ya da söyleyeceğin bir şey var mı?
Sanırım yok. Yani tuvaletlerle ilgili söylemek istediğim şimdilik bu kadar ama her zaman söyleyecek bir şeylerim olur.
<chuckles>
Her bölümde bana bir zaman ayırırsan <chuckles> konuşmak isterim.
<chuckles> Ya evet, bence de şu anda da bir sürü şey küçük küçük aklımda böyle yanıp yanıp sönüyor ama ben de çok uzatmayacağım. Yani bir Ankara'daki mekanlara sitemkar olabilirim. Genel olarak tuvaletleri temiz tutmuyorlar ki tuvalet bence önemli ve ilk bakılan şeylerden biri, yani titiz kişiler için. Yani o anlamda tuvaletin temizliği aslında mekanın seviyesini de gösteriyor bence. O anlamda hani mekanların biraz çeki düzen vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ve mükemmel diye bir şey maalesef yok ama vasat genelde. <chuckles> O yüzden de bu çeki düzen önemli. Bunu diyebilirim ve o halde görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.